Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Çarşamba sonuçlara geçmeden önce dün anket vardı, ankete bir bakalım. Ankette Kuruluş Osman'ın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Bir Peri Masalı dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi tüm gruplarda iki banda üç banda altında kalmış. Önceki haftaya göre de kayıplar yaşamış. Dizi açısından kötü oranlar gelmiş. Fox T V gibi bir kanal varken dizinin bugün bile final haberi gelebilir diye düşünüyorum. Geçen günlerde Kusursuz Kiracı'da da aynı durum olmuştu. Dizinin yakında final haberi gelebilir. Tuzak dizisi reytinglerde görüldüğü gibi Tuzak iki kırk yedi reytingle totalde on ikinci sırada yer alırken A B C birde üç bandını aşmış. Tekrar reytinglerde de sıfır doksan sekiz, bir yirmi ve bir otuz dört iyi bir başlangıç olmamış. Yani kötü bir başlangıç olmuş. Tekrar reytingleri de istenilen seviyelerde değil. Bakalım dizi hafta içi verilen tekrarlar ve tanıtımlarla nasıl oranlar elde edecek. Hayat Bugün dizisi reytinglerde görüldüğü gibi dizi totalde üç on dört reytingle dokuzuncu sırada başlarken A B C birde üç doksan iki reyting elde etmiş. Dizi açısından fena olmayan bir başlangıç olmuş. İki grupta üç bandını geçmiş. A B C birde dört bandını zorlamış. Tekrar reytinglerde genel olarak bir bandının üzerinde. Hafta içi verilecek tekrarlarla dizinin oranlarını haftaya daha yüksek görebiliriz. Fena bir başlangıç olmamış. Gecenin Ucunda dizisi reytinglerde görüldüğü gibi dizi üç otuz dört reytingle totalde sekizinci sırada yer alıyor. A B ve A B C birde üç on sekiz reyting elde etmiş dokuzuncu sırada. Önceki haftaya göre tüm gruplarda düşüşler yaşamış. Önceki hafta iyi bir artış yaşamış ve dört bandını geçtiği gruplar olmuştu. Bugün tekrardan düştüğünü görüyoruz. Dizi açısından çok sayıda dizi geldi. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. O Kız dizisi reytinglerde görüldüğü gibi O Kız dizisi en az etkilenen dizi olmuş. Yeni diziler maçlar derken üç yetmiş üç reytingle totalde yedinci sırada yer alıyor. A B'de üç on, A B C birde ise üç seksen iki reyting elde etmiş. Bu arada Hayat Bugün de A B C birde Kuruluş Osman'dan sonra en yüksek reyting elde ettiğini görüyoruz. Dizi açısından bu durum olumlu bir durum ama çok da yüksek oranlar elde etmiyor. Reytinglerini koruduğunu söyleyebiliriz. Kuruluş Osman dizisi reytinglerde görüldüğü gibi Kuruluş Osman yine tüm gruplarda birinci sırada yer alıyor. A B grubu haricinde diğer gruplarda büyük farklar var. Dizi geçen sezon çoğu günde on bandını geçmişti. Bakalım bu seviyelere bu sezon ne zaman gelecek? Bugün ise yedi otuz sekiz totalde beş sıfır altı A B'de yedi kırk sekiz reyting ise A B C birde derken düşüşler yaşamıştı. Çok da büyük düşüşler değil dizi açısından. Emanet reytinglere de görüldüğü gibi Emanet bir otuz altı reytingde totalde yirmi altıncı sırada yer alırken haftayı bir altmış iki ile açmış. Dün bir altmış bir elde etmişti. Bugün için bu oranları normal söyleyebiliriz. Yeni başlayan diziler maçlar derken biraz düşüş yaşamış. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.